Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size motif birleştirme tekniklerinden biri olan iğne ile dikerek birleştirme nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle motiflerinizi böyle benim yaptığım gibi hazırlamalısınız. Bütünüyle bitmesi lazım, son sırada dahil olmak üzere. Ben size şimdi 4 tane motifle göstereceğim numune olarak. Temel mantığını anlayacaksınız zaten. İğne olarak isterseniz böyle plastik örgü iğneleri var, onları kullanabilirsiniz. İsterseniz de böyle etamin iğneleri var, daha ama kalın olanlarından. Çünkü bu deliğinin kalın olması lazım ki ip girebilsin. İsterseniz de bunu kullanın. Tercih sizin. Evet, ben metal olan etamin iğnesiyle yapacağım. Şöyle geçirdim. Birleştireceğim renkte ipi. Ve tahmini bir uzunlukta kestim. Bu size bağlı. Yani tahmin etmelisiniz ne kadar sürer burası diye. Tahmini bir uzunlukta kestim. Şimdi şöyle alayım. Motif şemasını da karar verdiyseniz, hangisinin hangisiyle birleşeceğini biliyorsanız artık başlayabilirsiniz. Benim burada hepsi aynı olduğu için bir şablon takip etmeme gerek yok. Ama belli bir kombinle yapıyorsanız önce o şablonuna göre hangilerini birleştireceğinizi bulmalısınız. Ben şimdi burada bu iki tanesini birleştirerek başlıyorum. Evet, motiflerin düz yüzleri birbirine bakacak şekilde böyle üst üste koyuyorum. Yani tersleri dışarıda olacak şekilde birleştirmeye başlıyorum. Yapacağınız ilk şey böyle köşeleri tam denk getirmek. Köşelerin tam üst üste olması lazım. Buradan tam diğer köşeyi de görebilmelisiniz. Şimdi başlayalım. İpimi taktım ama ucuna düğüm atmadım. Dikkat edin. Düğüm çirkin görünmesin diye düğümsüz başlayacağım. Evet, köşeleri tam üst üste koyduk. Şimdi benim burada 4 tane zincirim var. Bu 4 tanesinin ikincisi değil, üçüncüsünden başlıyorum. Dikkat edin. Birleştireceğim yöne doğru saydığımda 1, 2, üçüncüsünü buluyorum. Peki nerelerinden birleştireceğim? Şöyle bir göstereyim. Şimdi trabzanların üzerlerinde böyle V harfine benzeyen şekiller var. Buradaki zincirlerin üzerinde de aynı şekilde V harfine benzeyen şekiller var. Her iki tarafta da. Ben bu V harfine benzeyen şekillerin dışta kalan taraflarıyla dikiş yapacağım. Yani burada bana bakan yönünden alacağım. Karşıda da dışa bakan yönüyle. Yani dışta kalan kısımlarını birleştireceğim. İçte kalan kısımlar altta kalacak. Dediğim gibi üçüncüsünü buldum. Ve geçirdim.
Şöyle dikkat edin, düğüm yoktu. O yüzden şöyle bir miktar uzun bırakın. Buraya kadar çekin. Aynı yere bir tane daha batırdım ki bu bir nevi düğüm ve sağlamlaştırmak için. Şimdi bunu yaptık. Bu ipi de şöyle arada tutuyorum. Dikişin arasında kalıyor bu. Ve bu da yok olmuş oluyor. Şimdi yanındaki V harfinin bana bakan kısmı ve diğerinin dışa bakan kısmı. V harflerinin dışta kalan taraflarını birleştiriyoruz yani. Burada V harfinin bana bakan yönü, karşıda da dışa bakan yönünü alıyorum. Zamanla eliniz çok pratikleşecek, alışacaksınız. Başlangıçta biraz zorlayabilir. V harfinin dışarıya bakan yüzü, karşı taraftan da yine V harfinin dışarıya bakan yüzünü aldım. Birleştiriyorum. Şöyle göstereyim tekrardan. Trabzan kaçırmayın burada. V harfinin dışarı bakan yüzü ve karşı tarafta da yine dışarı bakan yüzü. Öyle biraz daha yapalım beraber. V harfinin dışına, V harfinin dışı. V harfinin dışı, V harfinin dışı. Bu şekilde. Önden de bir göstereyim nasıl oluyor. Böyle düzgün bir birleştirme oluşuyor. Peki şunu da söyleyeyim. Neden başlangıçta 2 değil de 3. zincirden başladım? Çünkü ben bunu zaman içerisinde fark ettim aslında. 2 zincirle başlayıp karşı tarafında 2 zincirini birleştirdiğiniz zaman başlangıçta bir sıkıntı yokmuş gibi oluyor. Ama daha sonra bu yan taraftaki motifleri de getirdiğiniz zaman bu arada bir delik oluşuyor. O beni çok rahatsız ettiği için ben bunu üçüncüden başlatıyorum. Evet, yine sadece dış yüzlerini alarak birleştiriyorum. Şu ipi de keseyim. Belki görmenize engeldir. Şöyle.
Dış yüzü, yani dıştaki parçası, bunun da dıştaki parçası. Bir tane daha yapayım. Dıştaki parça, dıştaki parça. Evet. Bu şekilde şu köşeye kadar gelelim. Köşede neler yapıyoruz ona bakalım. Evet, ben dikerek geldim. Köşeye bayağı yaklaştım. Burayı da beraber yapalım. Ön yüzden de bir göstereyim. Böyle gayet düzgün bir birleşme oluyor. Devam ediyorum. V harfinin dışta kalan kısmı, karşı tarafta da V harfinin dışta kalan kısmı. Ve birleştiriyorum. Köşeye doğru yaklaşırken biraz daha dikkat edin. Tam bunların denk gelebilmesi için. Karşıda bakıyorum iki tane trabzan kalmış. Bu tarafta da iki tane trabzan kalmış. Bu sayılar önemli. Şöyle tutuyorum. Sonuncu trabzanda böyle birleştim. Şimdi köşedeki zincirlere geldim. Köşede 4 tane vardı. Az önce de dediğim gibi ben 3 tanesini birleştiriyorum. Yalnız baştan itibaren, yani bu birleştirmenin bütününde biraz gevşek birleştirin. Çok sıkmayın ipi. O zaman büzüşür böyle. Hafif böyle gevşek, esnek olsun. Evet, bir tane daha alıyorum. Ve böylelikle bu köşeye kadar birleştirdim. Evet, şimdi bunların yanına diğer motiflerimizi birleştireceğim. Bu motiflerin yine aynı şekilde düz yüzlerini birbirine doğru çeviriyorum. Yani ters yüzleri arkada kalacak ikisinin de. Ve bu şekilde birleştireceğim. Şöyle. Şimdi en son bunu bitirdim. Diğerine atlıyorum. Birleştirirken yine dikkat edin. Böyle köşeler tam üst üste gelsin. Burada yine üçüncüsünü buluyorum. Bana bakan yönü, dışa bakan yönü yaptım. Bu geçişlere dikkat edin. Çok aşırı yaklaşmasın birbirine. Yaptım. Şimdi buraya dikkat. Yakından göstereyim şöyle. Yan tarafa geçmeden önce, yani birleştirmeye devam etmeden önce bir kere karşı tarafta en son yaptığım yere tekrar batırıyorum. Ki böylelikle birbirine kenetlenmiş oldu bunlar. Ve sonra devam ediyorum. Yine dışta kalan yüzü, dışta kalan yüzü, dışta kalan yüzü, dışta kalan yüzü şeklinde Burayı da birleştirmiş oldum. Şimdi en sona kadar gelelim tekrardan. Evet, ben bütünüyle diktim geldim. En son kısmına da düğüm attım ve kesiyorum. Bunu zaten sonra bu kalan ipi ben sık iğne geçiyorum bitirdikten sonra bütün battaniyelerimin. O sık iğne geçtiğim sırada bu da böyle arada kalıyor ve bu da yok olmuş oluyor. Şimdi ön taraftan bakalım. Şöyle gayet düzgün şekilde birleşti. Köşemizde bu şekilde gayet düzgün. Dikkat edin, çok sıkmayın. Çok sıkarsanız olmaz. Böyle esnek olması lazım dikişinizin. Ve bu şekilde burayı bitirmiş olduk. Şimdi çevireceğiz ve şu diğer kısımları dikeceğiz beraber. Şöyle çevirdim. Tekrar ip takacağım. Evet, tahmini uzunlukta ip taktım. Yine düğüm atmadım sonuna. Ve tekrar başlıyorum. Köşeye özellikle dikkat. Aynı şekilde üçüncüyü buldum. Dışta kalan V harflerinin dışta kalan kısımlarını birleştirdim. İpimi biraz uzun tuttum burada. Ve sağlamlaşması için bir kere daha düğüm atmamıştım çünkü. Bir kere daha yaptım aynı yere. Ve sonra az önce anlattığım gibi bunları birleştirelim. Şu köşeyi de tam geçiş noktasında beraber yapalım. Evet arkadaşlar, ben şimdi tam bu orta birleşim kısmına kadar geldim. Tüm trabzanları karşılıklı diktim. Şimdi burada şöyle bir şekil var karşımda. Bunları nasıl birleştireceğim? Yine aynı şekilde köşedeki kalan bir tane zincirimi böyle iki tarafından da V harflerinin dışta bakan kısımlarıyla birleştirdim. Şimdi burada diğerini atlamadan önce şunu bir tutuyorum önce. Görüyorum hani doğru mu diye. Bu arada böyle karşı birbirine kenetlediğimiz bir yer vardı. Oraya tam batırıyorum. Bir tane de karşı tarafta yine o kenetlediğim kısmın diğer kısmına batırıyorum. Ve burada kalan son köşede hani üçünü kullanmıştık. Kalan bir taneyi de alıyorum karşılıklı. Ve böylelikle artık trabzanlara geçtim. Ve dikmeye devam ediyorum. Şöyle ön taraftan da göstereyim. Ve böylelikle deliksiz bir birleşim oluşmuş oldu. Ve sonuna kadar gelelim. Beraber bitirelim. Evet arkadaşlar, ben sonuna kadar geldim. En son nasıl düğümlüyorum onu da göstereyim.
Trabzanları bitirdim. Karşılıklı köşedeki zincirlerin 1, 2 tane yaptım. Üçüncüsünü de alıyorum. Üçüncüsünü düğümlüyorum artık. Şöyle. İsterseniz bir kere daha yapabilirsiniz. Sağlam oluyor ama hani siz bilirsiniz. Evet. Ve buradan kesiyorum. Oldukça esnek dikmelisiniz. Yoksa motifleriniz kasma yapar. Şimdi bakalım son durum olarak. Böyle kenarlar böyle düzgün birleşti. Orta bu şekilde deliksiz birleşti. Ve böylelikle birleştirmeyi göstermiş oldum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, sevgilerimle.